Tam videoya başlıyordum ki kapı çaldı ve kargo gelmiş. Şimdi bunu sizlerle birlikte açıyoruz. Ve açtık, bu kadar bitti, tamam, kapatın. Bunu atalım. Evet, şöyle bir kutuda geliyor. Ne olduğunu merak ediyorsunuz biliyorum. Pek de merak etmenize gerek yok. Sizi bağlayan bir şey değil. Niye bu kadar kastıysam? Oğlum bununla da açılmıyor lan. Aga bu nasıl bir paketlemedir? Sonunda bir paket daha. <laughs> Bunu atıyoruz. Ve gereksiz bir kutu açılımı yaptığımıza göre oyunumuza geçebiliriz. Oyunu orada arama yaparken ben şunu açıklayayım ki kanalımın yorumlar kısmına gelip, yayınımın yorumlar kısmına gelip bot atıyorsun diyen arkadaşlar, lütfen benimle Instagram'dan iletişime geçin. Sizlere bir YouTube Analytics raporlarını falan atayım. Çünkü son zamanlarda çok fazla canımı sıkmaya başladınız. Böyle gelip bot atıyorum, bot atıyorum falan demeye başladınız. Daha sonra arkadaşlar oyun başladı bu arada. Daha sonra biliyorsunuz ki yayın yapmaya başladık ve YouTube'da benim Assassin's Creed en sonki Assassin's Creed yayınımın tekrarı YouTube'da duruyor. Arkadaşım birisi gelip benim bot attığımı iddia etti ve kendisi benim o videoma dislike botu attı. Şu anda dislike sayısı like sayısından biraz daha fazla. İzlenmelerim abone sayıma göre düşükmüş, bunu iddia ediyor. Galiba arkadaş şeyi görmemiş ama. Arkadaş benim 600 bin görüntülenmemi görmemiş asla galiba. O yüzden diye düşünüyorum. Instagram'dan benimle iletişime geçsin eğer ki buradaysa. Bu arada bir videoda size şey demiştim. Önceki videolarımda Zula oyuncusu CS oynayabilirim demiştim. Aslan parçası. Gidelim. Hadi lan. Bu haritayı cidden ilk defa oynuyorum. Bomba nereye kuruluyor ki? Bombayı buraya kurduysa o buradadır. Bak dedim ben. Kardeşim sen oynamayı planlıyor musun yoksa ben tek başıma taşıyayım mı takımı?
Glo hiç sevmiyorum tabancayı ama saplarız. Olsun. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. Bak şimdi bak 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 taktiği kes. Öldü. Ben de öldüm. Demek ki neymiş? Çift baretta hayat kurtarır. Çek lan. Oğlum keşke bir şey alsaydım. Demek ki neymiş? Öyle atar yapmayacakmışsın arkadaşlar. Bomba kimde lan? İşte ez kardeşim. Ya. Yine bıçak almadım bu arada. Malım çünkü. Evet, bir tane yemeği başardık. Evet, öldü arkadaşlar. Arkalarda bizim adam. Helal lan. Helal lan. Bir AK çekelim abi. Bir de flash bombası. Taktiği kesin şimdi. Taktiği kesin. Taktiği kesin. Onların analarına k***acız. Çekil abim. Allah Allah. Taktiği kes. Taktiği kes. Aa, başka yerdeler lan. Çok garip. Adamlar kaçmış arkadaşlar. Adamlar cazibemize dayanamayıp kaçmışlar. Yine mi öldü lan? Abi hile ya. Hile lan. Burada Zula Pro'su oyuncu var. Zula Pro'su. Yani nasıl öldürebilirsin sen bir Zula Pro'sunu? Hayırdır? Ya kelleni alırım öyle. Dürbünlü silahları severim. Nasıl ölmedi lan? Erkekliğin onda 9'u kaçmaktır arkadaşlar.
Abi taktik deneyeceğim. Çok efsane taktik. Bunu görünce aklınız şaşacak, beyniniz tavana vuracak.
Ah! Korktum lan. Arkadaşlar oynamıyorum. Adam oyundan çıktı. Ben ne yapabilirim ki? Tek başıma alayım mı ikisini de? İkisini de tek başıma alayım mı? Şimdi ağızlarına vuracağız arkadaşlar. İyi izleyin. Oo yeni yeni. Dur bundan alacağız tabii ki de. 1000 liralık alamayız. Elimiz alışmış tabii. Bot. Bot götüne sıkayım. İzle şimdi, ağızlarına vuruyorum. İzledin mi bot? Ne olacak Yusuf gidince? Sorun bende değil Yusuf'taymış demek ki. Yusuf bu videoyu izliyorsan kardeşim senin ben tas oyunu sopun. Mermim bitti, bitti lan. Silah bir an tutukluk yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar onlar niye ölmüyor arkadaşlar? Abi hile ya. Hile lan. Ama benlik hata değil. Hata bende değil. Adam ölmedi. Adama kaç kere vurdum. Gördünüz. Gördünüz. Kaç kere vurdum adama. Ha görmedi. Yalan de lan. Yalan de. Görmediysen yalan de. Tamam arkadaşlar, taktiği kesin. Basıyoruz. Al lan bir de normal bomba.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir
Arkadaşlar taktiği gördünüz. Arkadaşlar deneyin bunu. Deneyin. İşe yarıyor. Yani ben bizzat denedim ve işe yaradığını gördüm. Arkadaşlar sistem vurdum, gördünüz. Helal lan bot. Helal lan. Helal lan, işini biliyorsun sen. Abi botla öldürüyorum ya. Abi bir saniye, yanlışlıkla girdim. Bir saniye. Hop. Tekrar taktiği kesiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar izliyorsunuz. Soldan gelmişler.
Bomba burada arkadaşlar. Herif de burada. Herif burada. Bot vur lan. Bot vur abi, bot. Bot vurmadı. Bot. Abi sağına. Ah! Bot ne yapıyorsun bot? Bot kardeşim. Kardeşim her şeyi bana mı bırakırsın? Bak böyle olmaz. Böyle olmaz. Aşağıdan Discord sunucumuza gelebilirsiniz ve bizimle oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.